Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün Kur'an'dan İnciler köşemizde Kur'an-ı Kerim'de kıssası hayatı anlatılan Yunus Aleyhisselam gibi balık tarafından yutulup da günlerce sonra sağ olarak, canlı olarak balığın karnından çıkmak mümkün müdür? Bu mucize yaşanmış, bunun bir benzeri de mümkün mü yaşanması, tarihte gerçekleşmesi ve gerçekleştiği mümkün müdür? Bu sorunun cevabını biz Kur'an ayeti ve bu ayetlerin tefsiriyle beraberce inşallah almış, öğrenmiş olacağız. Ayet-i Kerime Kur'an-ı Kerim'de dört yüz ellinci sayfada yer alan Saffat suresinin yüz kırk üç ve yüz kırk dördüncü ayettir. Ayetler ise şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Sadakallahul azim. Ayet-i kerimenin meali şöyle. Şayet Allah'ı çok zikreden, ibadetli kimselerden olmasaydı, Hazreti Yunus Aleyhisselam anlatıyor, ta mahşere kadar onun balığın karnında kalırdı. Sadakallahul azim. Bu ayetin tefsirinde müfessirimiz diyor ki, Yunus Aleyhisselam'ın Allahu Teala tarafından balığın karnından canlı olarak çıkarılması bir mucizedir. Allahu Teala inkarlarında ısrar eden bu halka elçisi Yunus Aleyhisselam vasıtasıyla helak edici bir azap vaat etti. Bununla beraber onların bu azapla imha edilmemeleri ihtimali de vardı. Dolayısıyla Yunus Aleyhisselam için evla, yani en iyi tutum halkını dine, davete devam etmesiydi. Nineve halkına peygamber olarak gönderilmişti Hazreti Yunus Aleyhisselam, bugünkü Irak toprakları içerisinde yer alan bir şehir halkı ve onları senelerce, rivayetlere göre otuz küsür sene imana, İslam'a davet etti. Sadece kendisine iki kişinin inandığı bilinmektedir. Ve Allah'ın inanmamakta direndikleri sürece kendileri için hazırladığı azabın geleceğini öğrenen, bilen Hazreti Yunus Aleyhisselam azap gelmek üzere olduğundan oradan, Ninova'dan ayrılıp bir gemiye bindi. Daha matlup olan tutumu terk ettiğini görerek, yani orada kalıp insanlara Allah'ı anlatmaya, imana devam etmeye devam etmesi gerekirken bu tutumu terk ettiğinden dolayı çok üzüldü. Daha sonra Allah Celle Celaluhu onu kurtarıp Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı saliha çıkardığında ahaliden iman edenler olduğunu gördü, görünce bu içtihatında isabet etmediğini anlamıştı Hazreti Yunus Aleyhisselam. Bu kıssada esas hedef tevbenin af sebebi olduğunu bildirmektir. Allahu alem. Bazı rasyonalistler balığın onu yutmasını tevil etmek isterler. Bu olay bir mucize olarak pekala gerçekleşmiştir. Kaldı ki mucize olmaksızın bile normal şekilde şöyle bir olay cereyan etmiştir. bin sekiz yüz doksan bir yılında İngiltere'de balina avında bir balıkçı denize düşmüş ve bir balina da onu yutmuştu. Bir iki gün sonra da, yani yaklaşık altmış saat sonra o balık ölü olarak bulununca yutmasından altmış saat geçtiği halde o kişi balığın karnından canlı olarak çıkarılmıştır. Merhum Müfessir Mevdudi Tefhim isimli tefsir kitabında bin dokuz yüz altmış dört yılında bu olayı Urdu Digest isimli dergiden alıntı yaparak Şubat sayısından bizlere nakletmektedir. Başka kaynaklar da bu hadiseyi nakletmektedir. Dolayısıyla Allah dilerse saatler sonra da balığın karnından Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı sağ olarak çıkardığı gibi başka insanları da çıkarabilir. Bu bir mucizedir. Allah bu mucizenin emsallerini değişik zamanlarda, muhtelif yerlerde tekrar ettirme gücüne ve kudretine sahiptir. Buna inanmak ve böyle bir mucizeyi tevil yoluna gitmemek gerekir. Allah'ın kudreti için hiçbir şey zor değildir. Bir şeyin gerçekleşmesi için onun sadece ol demesi, dilerse onun ol vermesi için yeterlidir. Cenab-ı Hak bizlere böyle kamil ve mamur bir iman nasip eylesin. Sırat-ı müstakim yolundan ayırmasın. Gaflet ve dalalete düşmüş olanlara da hidayet ve istikamet nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.